Eskişehir'in Atatürk Caddesi'nde yapılan duba çalışmaları sürücüler arasında tartışma konusu olurken en çok da 112 acil servis ambulanslarının işini zorlaştırıyor. Daha önce ambulansların geçişi sırasında sürücüler tarafından uygulanan fermuar sistemi dubalar nedeniyle artık mümkün olmuyor. Bu durum ambulansların vakalara ulaşma süresini uzatıyor ve trafikte sıkışmasına yol açıyor. Gün içerisinde birçok ambulansın Atatürk Caddesi'nde uzun süre trafikte beklemek zorunda kaldığı görüldü. Vatandaşlar da duruma tepki gösterdi. Sürücülerden Erhan Çağlar, "Ambulansın geçemediğini gördük. Sürücüler fermuar sistemi yapamıyor. Bu da ambulansların geçişini zorlaştırıyor. Gün içinde dubalama yapılan bazı bölgelerde ise belediye ekiplerinin çalışması trafiği iyice içinden çıkılmaz hale getirdi." diyerek şikayetini dile getirdi. Yetkililerin acil durum araçlarının geçişini kolaylaştıracak kalıcı bir çözüm üretmesi bekleniyor.